Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle masamızın altına RGB sistem yapacağız. Öncelikle size FreeSync'den devre göstereceğim. Hiçbir şekilde reklam değildir. Kendim yapayım. Şunun yüklemesi bekleyelim. Şimdi RGB diyelim. 6 dakika bu. 4 bacaklı RGB ledler var biliyorsunuz. Evet, bu. Ya bundan istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben iki tane kullandım. Çünkü renk tam çıkmıyordu. Yani aynı pinlere bağladım gene Arduino'da. Yani benim header'lar da takılıydı. O yüzden pek bir sorun olmadı bende. Aynı pinler. Şimdi öncelikle bağlantılar şöyle. Bakın bu blue diyor. Bir tane Arduino alalım öncelikle. Arduino Uno kullandım ben. Kolay olsun diye. Şimdi mesela blue'yu 3'e bağlama baksam renk geldi. Yani normalde Arduino'larda şurada da yer var onun için. Yani ben şöyle yapacağım şimdi. Çünkü yani orada o girişler yok. Hı. Bu yeşilmiş mesela. Bunu da 5'e verelim. O renginde bir de yeşil yapalım. Bu hangisi? Bu şu hangisi geldi? Bir dakika, gözükmüyor. Gözük. Niye gözükmüyor bu? Hı. Evet, kapatıyor. Kırmızı. Bir dakika dur. Şu kabloyu bir sileyim. Kabloyu sil. Şu yeşil önce bir, şu yeşil aynı bölgeye vereceğim. Evet, bunu verdim. Tamam, iki yeşil de birbirleriyle birleştirdik. Şimdi kırmızı rengimizi yani verelim. 6 numaralı pine. Renginde gene kırmızı yapalım. Kendi rengi aynı olsun. Hop gidiyordu. Bunu da böyle yaptık.
Şu kırmızı.
7'nin 3 eksiği kaçtır?
Azra konuşma. Şu gene de verdim. Yine siyah yaptım. Sonra şuradan GND'yi alıp Azra kabloyu şöyle verdim. Evet. Siyah kablomu da verdim. Devre bu şekilde. Yani bu RGB'lerin pinlerinde bir fark yok. Mesela şunu bağladınız mı bu kolay. Bununla aynı pinleri bağlayacaksınız. Yani kullanırsınız zaten şurada delikler olacak. Oraları lehim yaparsanız daha iyi kullanırsınız. Ben şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Böyle altına böyle bilgisayarımı, laptopumu koymak için bir böyle plastik bir kalıp buldum. Onun altına koydum. Mesela şu an gösteremiyorum ama o mesela çok iyi oldu. O şekilde siz de yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika.